Bir insanın parmak izinden daha benzersiz olan bir şey var, dilin izi. Herkes parmak izlerinin benzersiz olduğunu bilir, ancak çok az kişi, her bireyin dil izinin de tıpkı parmak izi gibi eşsiz olduğunu bilir. Evet, dilinizin üstündeki yalnızca sizin olan desenler, tamamen size özgüdür. Dilin üzerindeki bu desenler, doğuştan gelir ve her insanda farklıdır. Bu yüzden dilinizin izi, tıpkı parmak iziniz gibi, biyometrik bir kimlik doğrulama aracı olarak teorik olarak kullanılabilir. Ama bu konuda çok az araştırma yapılmış olması, bu benzersiz biyometrik özelliğin potansiyelini keşfetmeye dair bir fırsat sunuyor. Peki, dilin bu kadar özel ve kişisel olmasının bir anlamı var mı? Şu an dil izi kullanımı pratik olmasa da, bu özellik aslında dilin vücutta taşıdığı önemli işlevleri ve biyolojik farkları temsil eder. Bir yanda parmak iziniz, sizin fiziksel kimliğinizi, diğer yanda diliniz, hem kimliğinizi hem de benzersiz bir biyolojik imzanızı oluşturuyor. Şimdi bir düşünün, bir gün, her insanın dil izini tanıyan bir sistem, şifreler yerine dilinizi kullanarak kimlik doğrulama yapacak olabilir. Kim bilir, belki de geleceğin teknolojileri, vücudumuzun bu gizli, özelleşmiş özelliğinden faydalanacak.